Jalapeno biberlerimizi Tarsus fideye Gani Yıldız bir fidelik yeni yapılmış son sistem.
Gani Yıldız yaptırıyoruz. Yeni yapılmış.
Ahmet.
Ahmet arkadaşımız bize eşlik. Bir fideyi alıyoruz. Ve kök yapısına baktığım zaman gayet güzel. Alttaki kabak aşısı neredeyse böyle birbirinden düşecek, kayık olmaması lazım. Birebir sadece şurada bir yaprak bırakılıyor. Bu yukarıdan veya biraz aşağıdan kestiği zaman, az bir şey yukarıdan kestiği zaman görüyoruz, karpuz görüyoruz. Genelde burası patlıcan ve karpuz. Sulama yapılan bir alana denk geliriz de. Buradaki mühendis arkadaşlar var. Onlar gerekli programlar durumuna göre, nemine göre sulamayı %80 civarı.
%80 civarı şu an.
Bir
Straforun çeşidine göre değişiyor.
değiş. Bunlar şeye gidecek. Köylüoğlu'na gidecek. Merhaba arkadaşlar. Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler. Bu sene biliyorsunuz jalapeno biberi ekiyorum. Jalapeno biberlerimizi Tarsus fideye yaptırıyoruz. Ve gelip biberlerimize bakacağız. Ayrıca İmamoğlu'ndan takipçilerim gelmiş. Mustafa,
Gani Yıldız.
Gani Yıldız misafirlerim. Onlara da buradan domates fidesi siparişi verdik. Hem gelmişken kendi biberlerimize de bakalım dedik. Hem de hazır gelmişken siz değerli takipçilerimiz için de ufak bir çekim yapalım dedik. Şimdi seramıza gireceğiz. Normalde müşterileri bırakmıyorlar. Mustafa Bey'den rica ettik. Seraların içine girme iznini de aldık. Şöyle kaba bir üretim tesisini göreceğiz. Şu anda gideceğimiz yer üretimden, tohumluktan, bekleme odasından çıkıp normal seraya giren ürünler. Birçok çeşit göreceğiz. Burada aşılı karpuz fidesi, aşılı patlıcan fidesi ve aklınıza gelebilecek bütün hibrit çeşitler bulunmakta. İstediğiniz çeşit burada bulunuyor. Bu arada Tarsus fide 4-5 senelik bir fidelik yeni yapılmış son sistem makineleri var. Yeni olmasının bir avantajı da Virüs bakımından daha temiz olması. Son birkaç senedir burada fidelik yapıyoruz. Fidelerimizden de memnunuz. Bize önce jalapeno biberleri ne tarafta, kendi biberlerimizi bir görelim. Ondan sonra diğer alanları gezeceğiz. Bizim yanımızda Mustafa değil mi?
Ahmet.
Ahmet arkadaşımız bize eşlik edecek. Serayı bize gezdirecek. Ve kısa bir çıkış yapacağız. Burada da mavi bantlar, sarı bantlar, tuzaklar yapıştırılmış. Gerekli bütün önlemler alınmış. Şöyle yerlerin temizliğine de baktığımız zaman gayet hijyenik, temiz ve güzel bir üretim sahası diyelim. Şimdi buralar bu patlıcan. Patlıcanlar görüyorsunuz aşılı. 117 ya da anamur ağırlıklı ekiliyor. Bunlar da karpuz. Karpuzlar da burada aşılı. Aşı üretimi tamamen burada yapılıyor. Antalya'dan sipariş olarak buraya gelmiyor. Biraz vaktimiz olursa o alana da gireceğiz. Böyle yerleri temiz görünce benim de hoşuma gitti. Gayet güzel olmuş. Yine patlıcanları görüyoruz. Bu sene sanki patlıcan ekimi biraz fazla. Karpuzlar, bu karpuzlar yetişmiş ekim şeyine, kıvamına gelmiş gibi görünüyor. Bir fideyi alıyoruz. Ve kök yapısına baktığım zaman gayet güzel doldurmuş. Bağlantı yerlerinde de kayma yok. Bu karpuz, aşılı karpuzda bazı fideler geliyor. Daha önceki senelerde görüyorduk. Karpuz ile alttaki kabak aşısı neredeyse böyle birbirinden düşecek gibi, kıl payı tutmuş gibi görünüyor. Burada benim kıstas budur arkadaşlar. İşçiliğin ne kadar temiz yapıldığını görebilmek için şurada bağlantı noktasının fazla şey olmaması lazım. Yani kayık olmaması lazım. Birebir olması lazım. Ayrıca bir nokta daha, kimisi keserken bunlar çünkü hepsi işçilikle, hepsi elle yapılıyor. Kabak ekilir, karpuz ekilir. Kabağın üst tarafı uçurulur. Sadece şurada bir yaprak bırakılıyor. Bu yaprak kabak yaprağı. Üzerine de karpuz kesilip böyle yapıştırılıyor. Steril ortamda bulundurularak bu şekli geliyor. Biraz yukarıdan veya biraz aşağıdan kestiği zaman, az bir şey yukarıdan kestiği zaman tarlada karpuz kökünün dibinde kabak fidesini de görürsünüz. Bunun için bu önemli bir nokta diye sizlere de bildireyim. Şimdi halen patlıcan görüyoruz, karpuz görüyoruz. Genelde burası patlıcan ve karpuz.
Öbür alanı da doldurdunuz mu sene?
Aynen, orası da açık şu an. Oraya da geçelim.
Orada ne var?
Orada marul var, biber var, hıyar var. Ağırlıklı olarak. Kavun var.
Kavun var. Bunlar sevkiyata hazır marullar.
Evet.
Paketlenecek. Ya bismillah. Bu neymiş?
Bu marul.
Marul. Etiketleri çekmiyoruz. Daha önceden bir çekim yaptım. 3-4 sene önce biliyorum. Yani <laughs> ne ilaç verilmiş, kimindir, çeşit nedir diye etiketleri çekmiyoruz. Ama şöyle ortamı gösteriyoruz. Marul şeyi daha güzel arkadaşlar. Bir de böyle kıvırcığın çeşitleri, lororosu, kıvırcık falan olduğu zaman görsel açıdan görüntü çok daha güzel oluyor. Çok da her tarafını gezmeye gerek yok ama şöyle bir sulama sistemini göstereyim. Öbür taraftan inşallah sulama yapılan bir alana denk geliriz de. Sulama sistemi de böyle spreyleme şeklinde. Buradaki mühendis arkadaşlar var. Onlar gerekli programları yapıp günlük artık günlük müdür, iki günlük müdür, hava durumuna göre, nemine göre sulamayı yapıyorlar. Bu odamız da bu şekilde. Yaklaşık olarak öbür tarafların hepsi dolu. Buralarda doluluk oranımız nedir şu anda?
%80 civarı şu an.
%80 civarı.
Evet.
Bir batımda, yani biz bir batım diyoruz. Bir seferde dolduğu zaman aşağı yukarı kaç milyon fide alır komplesi?
Tamamı. Yani straforun çeşidine göre değişiyor.
Değişiyor ama yuvarlak bir rakam herhalde 10-15 milyon falan vardır.
Ortalama 15 milyon, evet.
Evet.
15-20 milyon.
15-20 milyon civarında bir fidemiz mevcut. Bunlar biber.
Evet, biber bunlar.
Şöyle ben bir bakayım. Evet.
Jelapon bunlar.
Jelapon Unique. Bu biberler şeye gidecek. Köylüoğlu'na gidecek. Benim biberler nerede peki? Bizimkiler. Bütün jelaponlar burada mı?
Şu tarafta var.
Tamam o zaman. Bir bakalım bizimkiler. Bizimki 180 bin taneydi.
Evet.
Bu da bizim değil. Bizimki geç atıldı. En son atılan partiydi. Bu da bizim değil.
Sizinki arka tarafta olabilir.
Bu taraftan mıdır? Bizimki geç atıldı ha. Yeni çimlenme odasından çıkmıştır. Birkaç gün olmuştur. Kendi biberimizi görmeye geldik, bari görelim. Bu jalapeno biberleri 20 Şubat'tan sonra hava şartları müsait olursa eğer tarlaya inecek Allah izin verirse. Arkadaşlar bayağı fidelik gezdim ben, yani biliyorum. Ama temizlik konusunda buranın ayrı bir şeyi var. Özen gösterme mi diyelim. Daha mı titiz davranıyorlar. Günlük olarak bu özellikle alt takımlar, alt taraflar steril bir şekilde sterilize ediliyor. Bu değil. Bu hiç bizim köyden bile değil. Bu da değil. Bu da değil. Yok. Bizimkiler burada yok. Şu araya bir bakayım. Şunlar arkadaşlar çimlenmiş ve birkaç gün sonra şöyle görüyorsunuz üstüne atmış tohumlar. Çimlenme odasında bekliyor. Herhalde 48 saat olması lazım. Karanlık ortam ve nem oranı %60-70, sıcaklık 27 derece. Bu ortamda bekletiliyor. Karanlık odada çimlenme işi tamamlandıktan sonra gelip bu şekilde sehpaların üzerine katılıyor ve günlük bakımları yapılıyor. Dizme işini tamamen burada yapıyor. Dizme işi tamamladıktan sonra şimdi arada şöyle boşlukları görüyorsunuz. Sonra işçiler bunları tek tek elden geçiriyor. Bunları böyle küçük bir kaşıkları var. Bunları çıkarıyor. Yerine sağlam fide katıyor. Aldığımız fidelerde, straforlarda bu şekilde boşluk olmuyor. Ya, ne kadar da o hibrit de olsa sonuçta bu tohumların bir çimlenme oranı var. Hibritlerde %98-99 oranında çıkıyor. Garanti verdikleri rakam %90. Standartlarda bu çok daha aşağıya düşüyor. Zaten burası standartı da yapmıyor. Böyle o fireler dediğimiz fireler şurada arada tekleme boşluk olduğu zaman işte dediğim gibi işçiler, işçilikli diyoruz buna. İşçiler geliyor, bunları çıkarıyor, yerini dolduruyor. Daha sonra şuranın mesela işçiliği yapılmış mı bakalım.
Buranın işçiliği yapılmış. Burada boşluk yok. Ondan sonra rutin bakımları yapılıyor. Ahmet, bulabildin mi bizim fideleri?
Bakıyorum abi size.
Ahmet bir öğrensin bizim fideler nereye indirilmiş. Burası tamamen 20 dönüm müydü? Tamamı.
Tamamı 58 lira.
58 dönüm kapalı alan mı 20 idi?
Kapalı alan 22 lira.
Kapalı alan 22 dönüm. Ahmet bu nedir? Brokoli. Karnabahar mı?
Karnı vardı.
Karnabahar. Karnabahar. Mor lahana. Ha, bu arada arkadaşlar ben buranın iletişim numarasını videonun açıklama kısmına, orada daha fazla yazıyor ya, oraya yazacağım. Bir de arkadaşlarımız hobiciler için de özel çaba gösteriyor. Yani hobicilerin kar olarak görmüyor bunu, çünkü biz burada yaptığımız fide bir kişi 100 bin 200 bin fide yapıyor ama hobiciler 300 tane 500 tane alıyor. Fakat bu 300-500 tane hizmet olarak insanlara hobiciliği sevdirmek adına kar marjı gözetmeden o işlemi de yapıyorlar. Onun için ben iletişim numaralarını daha fazla kısmına, açıklama kısmına yazacağım. Dileyen arkadaşlar buradan domates, biber, patlıcan, sırık, kokteyl, özellikle hobicilerin ektiği tarihte 20 Mart 15 Nisan arasında bütün çeşitleri bulunduruyorlar. Kargoyla evinize kadar gönderiyorlar. Bu hizmeti de kar marjı gözetmeksizin yapıyorlar arkadaşlar. Onu da bildireyim size. Tekrar karpuz, patlıcan bölümüne geldik. En son bir bölüm daha var. Orasında neler var orada bakacağız. Ve videomuzu sonlandıracağız. Şimdi kısa bir ara vereyim. Öbür arayı buraya gezmiştik zaten. Öbür araya gidince tekrar devam edeceğiz.
Tamam. Muhammed Ali.
Değerli dostlar, seramızın 3. bölümü. Burada da neler varmış?
Ahmet bu nedir ya?
Bunlar patlıcan anaçlarımız. Anaçlar kalemler.
Patlıcan anacı. Ben de şey yapamadım. Havuk mu?
Evet abi.
Aşılı patlıcanda anaç dediğimiz alt tarafındaki havuk dediğimiz çeşit bu.
Efendim abi.
Bunu kesiyorlar. Üzerine öbür patlıcanı aşılama yapıyorlar. Bunlar da karpuz. Dediğim gibi hani az önce anlatmıştım ya. Çimlenme odasından çıktıktan sonra buraya geliyor ve hepsi çimlenmeye başlamış. Daha sonra çimlenmeyen yerleri dolusuyla değiştirecekler. Bu da anaçmış arkadaşlar. Kabak yani, karpuz değil bu. Bu neymiş? Bu karpuz. Kavun. Kavun mu kabak mı?
Kabak bu.
Kabak. Şimdi diyeceksin lan Rençber TV sen nasıl ayıramıyorsun? Nereden bileyim ya kavunla kabak birbirinin aynısı. Şimdi önce sallamasyon yapmayalım, bir bakalım. Bu neydi? Bu da kabak.
Anaç.
Anaç kabak.
Evet. Aşılı karpuzun anacı.
Aşılı karpuzun anacı. Bir ara biz Kripsi'ye şey yapıyor. 95 neydi da bana ya?
Nun 90-75.
Nun 90-75 bu.
Bu kremna.
Kremle.
Nasıl aldık?
Durumlar bu şekilde. Burayı sizlerle paylaşmak istedim. Görmenizi istedim yani nasıl üretiliyor. Fide aldığınız zaman kimi insan sürekli fide alıyor ama hiçbir zaman fideli görmemiştir. Merak ediyordur. Burası büyük bir yatırım. Şöyle dolayısıyla atlara da baktığımız zaman komple ısıtmalı sistem hem onlarca kişi istihdam ediyor hem de Türkiye tarım ekonomisine oldukça önemli bir ölçüde katkıda bulunuyor. Biz buradan çıkış yoluna doğru gidelim. Dışarıda videomuzu sonlandıralım. Değerli dostlar, ham madde stok alanı, karşıda kazan dairesi ısıtma, bu tarafta tohum atma ve çimlenme odaları. Normalde buralara müşteriler girmiyor ama Mustafa Bey bize istisna tanıdı ve buraları da kabaca bir göstermek istedik. Tohum atılıyor mu şu anda? Tohum da atılıyormuş. Onu da ufak bir paylaşım yapalım. Kolay gelsin usta. Tohumlar burada atılıyor.
Şuradan straforlara otomatik, buradaki bütün sistem otomatik. Şuradan straforlara torf, perlit atılıyor. Karışım öbür tarafta yapılıyor. Buradan doluyor. Burası baskı makinesi. Eğer çalıştırsalardı bir görürdük. Burası tohum atma alanı. Burada şu anda karpuz atılıyor. Burası da en son vermikulit üzerine atılıyor. Şuradan da sulanır. Buradan paketlenir. Daha sonra çimlenme odasına. Çimlenme odasında 24 saat 48 saat duruma göre bekletilir. Karanlık oda ve sonra az önce gösterdiğim alana gitmekte. Biz de biraz bekleyelim. Çalıştıracaklar mı? Ustam çalışacak mı? İyi, çalıştıracakmış. Biz de en azından görelim. Şimdi değerli dostlar, otomatik sistemde torf buradan doluyor. Oradan sıyırıyor, buradan da sıyırıyor üzerine. Şu baskı makinesi baskıdan geçiyor. Baskıdan geçtikten sonra şurada tohum atılıyor. Şu anda 216'lıkta tohum atılıyor. Bu vurma sesi de çift tohum gitmesin diye. Şuradan gidiyor arkadaşlar. Buradan vermikulit dökülüyor üzerine. Buradan da sulanıyor. Buradan da ablamız arasına çıta katıyor. Hava boşluğunun olması lazım çünkü. Üst üste katılıp bu şekilde olduğu gibi çimlenme odasına gidiyor. Gidelim Ahmet. Ahmet, teknik bilgiye sahip misin? Sıcaklık 27 derece, nem 85. Burası boğucu bir sıcaklığı var. Ne kadar bekliyor burada? Çeşide göre değişiyor mu?
Çeşide göre değişiyor.
O zaman
Ortalama 3 gün 4 gün.
3 gün 4 gün. 3-4 gün burada bekledikten sonra şeye gidiyor. Burası şu anda sıcak, nemli ve boğucu bir yer. Karanlık ortamda bekliyor. Aynen bu şekilde. Daha sonra seraya gidiyor.
Şeyde steril odada karpuz var mı şu anda aşılı?
Evet.
Şimdi sizi çok özel bir yere götüreceğim arkadaşlar. Ben kendi evimmiş gibi zaten yerini biliyorum. Burada mıydı? Burada mıydı? Burada. Şimdi bütün fideliğin kalbi sayacağımız bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Steril oda. Karpuz, patlıcan aşıları yapıldıktan sonra birbirine tutması için dediğim alan bu arkadaşlar. Burada belli bir sıcaklıkta, belli bir saatte, belli ışıklandırmada bekliyor. Öbür taraftaki gibi karanlık değil. Çünkü gün ışığına ihtiyacı oluyor. Şöyle şurada karpuzlarımızı görüyorsunuz. Hiçbir şekilde hava almaması lazım. Biz hani Baharlı'da şey yapıyorduk ya, şaşırma yaptıktan sonra tünel çekiyorduk ya üstüne. Bizim yaptığımız ilkeli, bu da modern olan arkadaşlar. Şunları da normalde hiçbir videoda bunu kolay kolay göremezsiniz. Siz değerli takipçilerimiz için Mustafa Bey'den izin aldık. Burayı kısa bir süreliğine giriyoruz. Steril dediğimizden dolayı şimdi aşılama esnasında başka bir virüstür, herhangi bir bakteridir kapmaması için buna ayrıca özen gösteriyorlar. Burası da işçilerin, şuranın ışığını yakabilir miyiz? Biraz fazla kurcalıyoruz ama
Burayı buradan çeksek daha iyi olur.
he, buraya içeri girmeyelim. Çünkü girerken ellerini şey yapıyorlar, hijyenik su var, onunla hijyenik bir şekilde yapıyorlar. Burada da kabağı kesip üzerine karpuzu, patlıcanın anacını kesip üzerine patlıcanı, aşılı fidenin üretim alanı burası arkadaşlar. Buradan da çıkalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Mustafa, sana çok teşekkür ettik.
Rica ederim. Allah razı olsun.
Değerli dostlar, buralarda da sosyal tesisler var. İşçilerin yemekhaneleri, kalma yerleri, giyinme yerleri falan. İdari bina bu şekilde Tarsus Fide'yi sizlere göstermiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.